Covid on dokuz, dünyanın daha önce görmediği yeni bir boyut yarattı. Bulaşmayı durdurmak için her türlü önlem alınmakta. Klima sistemleri enfeksiyonu taşıyan bir araç haline geldi. Bu nedenle havayı temizlemeye yardımcı olmak için tasarlanmış olsalar bile oteller, restoranlar, ulaşım, alışveriş yerleri ve diğer kapalı yerlerde klimaların kullanımı durduruldu. Bunun için araştırma ekibimiz VECOTEK filtre teknolojisiyle araştırmalarında havayı bakteri ve virüslerden arındırabilmek, hava filtresinden sızmalarını engelleyerek ortadan kaldırmak için günün her saati çalışmaktadır. VECOTEK filtre teknolojisini merkezi olsun ya da olmasın, hava temizleme ve iklimlendirme sistemleriyle toplu taşıma ve özel araçlarda uygulamayı hedefliyoruz. Bu başarıyı elde etmek için zamana karşı yarışıyoruz. Bu inovasyonla klima sistemleri enfeksiyonun bulaşmasını durduran araçlardan biri haline gelerek hayatın normale dönmesine katkıda bulunmasının yanı sıra insanlığın başka herhangi bir salgına karşı daha hazırlıklı hale gelmesini sağlayacaktır.